Hepinize merhaba arkadaşlar. Taggarage kanalına hoş geldiniz. Ben Tunahan. Bugün sizlerle yeni aldığımız bir arabayı çalışacağız. Karşınızda Gayış Edition.
Gayış Edition.
Evet arkadaşlar, video çekemiyorduk. Neden çekemiyorduk? İlk önce ben bunu açıklayayım. Arkadaşlar ben vatani görevimi yapmak için askere gittim. Askerde olduğumdan dolayı video atamıyorduk kanala. Ama çok şükür kanalımız yine bir değer kaybetmemiş. Zaten bir değeri yoktu. <laughs> Arkadaşlar yeni aldığımız araç, askerden gelince nasip olsa, Rabbimden nasip olsa araba alacağım demiştim. Rabbim nasip etti. Arabayı aldık. Araba 1.3 Multijet aktif paket Linea. Yani Linea'nın en boş paketi olan aktif paket aldım ben. Param gücümüz ona yetti. İnşallah daha büyük arabalara nasip olur. Çekeriz. Hem çekeriz hem bineriz. İnşallah. Ben fazla lafı dolandırmadan arabamızı incelemeye geçelim. Araba 1.3 dediğim gibi aktif paket Linea. Arabamıza şöyle genel olarak bakacak olursak kondisyonu güzel ama ben bir tık eklemeler yaptım. Arabanın panjuru kırıktı. Hala kırık. Neden kırık onu da açıklayacağım. Panjuru kırıktı. Kırık olduğundan değiştirdik bunu. Neden kırık onu da söyleyeyim. Bu araba sağdan soldan yemiş arkadaşlar. Mecazen tabirle soldan yemiş araba. Soldan yediği için de gördüğünüz gibi burada tamponda çıkmalar var. Bu sis farlarının şeyleri çıkmış. Hani arkadaş uğraşmamış. Ama şöyle de bir şey var. Bu oradan bu çamurluğu yapan ustaya sesleniyorum. Sen bir daha çamurluk yapma abi.
Abi senin gözün var mı? Yok kardeşim, gözüm yok.
Çünkü burada şurada gösterebilirsem burada boya kalkmış. Burada boyayı akıtmışsın. Burada direğe boyamışsın. Direğe neden boyuyorsun? Bu kapı da boyalı. Eyvallah. Bunu yapan ustaya da sesleniyorum. Sen de kapıyı yapma.
Kardeş memnun oldum da bu böyle bu şekilde olmaz yani.
Boyama da. Tamam mı? Böyle. Ufak tefek eklemeler yaptım ben yani. Modifikasyon daha da devam edeceğiz. Yarasa ayna kapağımız var. Şurada balina sırtı anten taktık. Arabanın şeyi böyleydi. Cam rüzgarlıkları zaten vardı. Cam filmleri vardı arabada. 2 numara. Eklemeleri ben yapıyorum. Vaktim oldukça, param oldukça, param öngördükçe eklemeleri yapıyorum arkadaşlar. Bir bu çamurluğumuz, arabanın da ekspertizinden bahsedeyim bu arada. Bu çamurluk, sol çamurluk değişen. <laughs>
Sen konuşma Soner.
Sağ arka kapı değişen.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Abi içim geçmiş ya.
Sol ön kapı boyalı. Hatırlamaya çalışıyorum şu an bir yandan da. Arka kapımız orijinal. Sağ ön kapımız da orijinal. Tavan orijinal. Bagajda bir sök tak muhabbeti var ama orijinal parça. Sıkıntı yok onda. Orijinal. Arabanın sadece iki parçası değişmiş. Bu kaputta da sök tak var. Ama orijinal yani herhangi bir sıkıntı yok. Araba 202 binde. Pardon, 198 binde aldım ben. Daha önce videosunu çekmek nasip oldu. Araba şu an 202 bin civarında. 201 bin de olabilir. Tam hatırlamıyorum şu an. Anlatacaklarımı şöyle detaylıca şu tarafa gelelim. Tampon şuradan gördüğünüz gibi bu tampon çıkmış. Abi beni bir sal.
Abicim beni bir bırak!
Diyor artık bu tampon. Bunu da salacağım inşallah param geçerse. Tampon fiyatları araştırıyorum. Ucuz yollu bir şey olursam yaptıracağım. Farımıza kayar led yaptırmayı düşünüyorum. Amerikan Park yaptıracağız. Daha sonrasında da çamurluğumuza yine burada da çamurluk var. Çamurluk sinyalini de Amerikan Park'a dönüştüreceğiz arkadaşlar. Aracımız üstünde opsiyon olarak tek bir dezavantajı, <laughs> avantajı özür diliyorum. Çelik jantımız ve sis farımız var. Haricinde başka bir avantaj yok arabada. Biniyorsun, sürüyorsun, gidiyorsun. Bu kadar. Sonra şöyle arkaya doğru gelelim. Ben anlatayım bir yandan. Buraya da kuş sıçmış. Sıçabilir, normal. Şimdi buradaki şeyler dış sıyırıcılar. Bunlar sıkıntı yok. Ama şu arkadakine bir gelelim. Şu arka dış sıyırıcısı arkadaşlar, burası buradan koptu. Buna dış sıyırıcı deniyor. Arka sağ dış sıyırıcı. Hani kapıya göre değişiyor. Bu kapı değişen olduğundan arkadaşlar bu kapıyı, bu fitili Japon'la yapıştırmışlar. O yüzden ben bunu sıfırdan yeni aldım. Şurada gördüğünüz gibi burada silikon izleri, bak ben burada söktüm mesela silikon izleri. Şurada boya atmaları. Şurada dediğim gibi yine bir boya atmaları var. Gözüküyor mu kameradan bilmiyorum. Burada bir boya atmaları var. Hani ben yaptım onları. Arkadaşlar buraya da güzel dursun diye yani cam filmleri siyah, balık sırt anten aldık siyah. Neydi onun ismi? Yarasa ayna kapı aldık siyah. Onunla uyumlu olabilmesi için dedim ki ben bu beyaz yerleri de piyano bilek kapatacağız inşallah. Bu cam rüzgarlığı da buraya kadar alacağız. Bunu neden böyle yapmış onu bilmiyorum. Onu da oraya kadar alacağız. Bu çıtaları da krom kaplatacağız. Kapı kollarını yine krom kaplatacağız. Yani araba şöyle söyleyeyim, benim zevkime uygun hale gelecek. Ama ben bir arabaya biniyorsam zevkime uygun olacak, öyle mi? Doğru.
Ben bu arabayı 19 Ocak'ta aldım. O zamanki piyasa ile bu zamanki piyasa biraz oynamış. Çok oynadı. Hala oynuyor. Ne zaman duracak bilmiyorum. İnşallah durar. İnşallah bir yerde sabitlenir. Şöyle arkaya gelelim arkadaşlar. Burada da yine cam filmlerimiz var. Muhtemelen arkanın cam filmi 3, yanlar 2, önde zaten film yok. Şöyle burada bir görüyorsunuz, burada bir boya şeyler, macun çatlamaları var. Bu çatlamaları da bu tamponu komple boyatacağız. Güzel olacak. Şurada şunlar çıkacak. Bu çıkacak. Şurada bir işlem yapılmış. Muhtemelen burayı boyamışlar. Bu park sensörü taktırmışlar. Burayı boyamışlar. Bu ötüyor diye sonradan boyaları silmişler. Biz ne yaparız onu bilmiyorum. Eğer öterse burası siyah kalır ama ötmezse boyatırım muhtemelen. İnşallah. Şöyle arabamızın bagajını açsam mı? Bagaj biraz dolu. Ama bagaj hacmi piyasadaki arabalara göre Skoda haricinde, Passat haricinde, böyle sedan büyük arabalar haricinde gayet geniş bir bagajı var. Yani ben buraya girer böyle yatarım. Gayet ben yatarım yalnız buraya. Yalnız yatarım ben buraya. Bu
Oo, çok kritik.
gayet büyük, geniş bir bagajı var. Ben beğendim yani. O konuda bir sıkıntımız yok. Biz de geniş bir aile olduğumuz için arabanın genellikle bagajını çok kullanıyoruz. O yüzden bagajlı araba bize iyi gelir. Bu da bizim şurada bir semaverimiz var. Şurada benim temizlik şeylerim. Bu lastik parlatıcı. Ben bunu jantı parlatıyorum. Jantı temizliyorum onunla. Asperox iyi oluyor. Onun da videosunu atacağım. Bazı arkadaşlar olmuyor demiş. Ben de deneyip atacağım. Hani olduğunu gördüm. Olmaya da bilir. Bu ne? Ha, bu da şey. Akü. Aa, ha, onu anlatayım. Akü arabayı aldım. 2 gün sonra babam dedi ki araba çalışmıyor. Dedim nasıl çalışmaz ya? Yeni aldık arabayı. Çalışmıyor. İndim, akü bitmiş. Hulk diye akü markası koymuşlar. Ben de bir akü markası taktım. Yani bir sponsorluk anlaşmam yok, yanlış anlamayın. İsim vermeyeyim. Hani herkes kendinden sorumlu. Şuraya gelecek olursak şurada bir çatlaklar var. Ben bunu bir de neden gösteriyorum arkadaşlar? Ben bu arabayı inşallah yaptırınca da güzel kondisyona sokunca da şey yapacağım. Çekeceğim inşallah videosunu. Benden bu arabayı alan arkadaş da hani YouTube'dan girip de bakabilir yani. Ben ne satmışım, ne almışım diye. Ben burada her şeyi gösteriyorum. Kesinlikle ben hiçbir şekilde ayırt etmiyorum yani. Ben eksiklerini de söylüyorum, artılarını da söylüyorum. Zaten iki tane artısı var. Ama güzel araba. Az yakıyor. Bak yaklaşık bir hafta önce 500 milyonluk mazot aldık. Mazot şu an 22 civarı, 22,5.
Arabada şu an yarım depo mazot var. Gayet az yakıyor. Ben beğendim. Az yakması güzel. Hele ki şu piyasada gerçekten az yakması güzel. Şöyle gelecek olursak zaten şeylerimiz halojen far. Arka stoplar halojen. Önleri arkadaş beyaz taktırmış. Onun haricinde araba güzel. Kaliperleri çek istersen. Kaliperler kırmızı. Yani uyumlu olmuş mu veya başka bir şey vardı o yüzden mi kırmızı taktılar onu bilmiyorum. Uyumlu olmuş mu? Belki ben onu siyaha veya griye boyatabilirim. Belli de olmaz. Şurada bir göçüklerimiz var. Şurada, şurada, şurada. Bunları da inşallah göçük düzeltmeyle düzelteceğim. Düzelttireceğim yani nasip olursa. Arabamız biraz kirli. Kusura bakmayın. Bugün malum biraz işim vardı. İşten çıkıp video çekmek istedim. Ondan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle içine gelecek olursak arabanın içi gayet ferah. Yani 5 kişi, biz bu arabaya 6 kişi bindik, sıkıntı yaşamadık. Onu
Eyvallah, teşekkür ediyorum kardeşim.
söyleyeyim. Şöyle bir şey var. Arabanın anahtarını da göstereyim arkadaşlar. Bu arabanın yedek anahtarı. Şöyle göstereyim. Bu arabanın yedek anahtarı. Passat anahtarı gibi yapmışlar. Güzel olmuş. Yani şurada bir bagaj açma şey var. Bu çalışmıyor. Yani zaten orijinalinde yok. Şurada bagaj açma. Burada bagaj açma yeri. Burada kaputu açma yeri var. Mazot kapağı da anahtarı götürüyorsunuz. Anahtar açılıyor. Bir de Linea'nın şöyle bir şey var. Mesela burada bizim sis arka ve ön sis farlarımız var. Far yükseltme falan filan. Bu Linea'nın aktif paketi. Aktif Plus, yani bir üst segmentinde arabada çelik jant yok. Ön sis farı yok. Ondan sonra o kadar. Ama bunda ön sis farı var, çelik jant var. Ha, sadece tek eksiği bunun sadece öndeki iki camı otomatik açabiliyoruz. Diğerleri çevirmeli. Benim bizde bir tane Şahin vardı, onda da böyleydi. Hala devam ediyoruz, ondan sıkıntı yok yani. Burada çevirmeli, gördüğünüz gibi. Çevirmeli. Kolonları güzel. Arkadaş ya nazara da kolonları yaptırmış. 8 tane kolon var bu arabada. 8 mi? Burada, şurada 2, şurada 2, 4. Orada 6, orada 8. Yani toplam 8 tane kolon var arabada. Şöyle de bizim yadigar halı şeylerimiz. Biz bu arabanın üstünde yine koltuk kılıfı vardı. Yani korona zamanı aldım ya, o zaman da korona vardı. Dedik hani pislenmiştir insan olmayabilir, hani bilemezsin, hani temizdir ama biz yine de değiştirelim dedik. Koltuk kılıfları taktırdık bir yaklaşık 500-600 lira koltuk kılıfına verdik. Şöyle de gelelim.
Arkadaşlar arabamız şöyle kilometresinde tam neydi? 201.000 289.000'de orijinal kilometredir. Kesinlikle taksi çıkması değildir. Hatalı boyalı. Tramer yok bu arabada ama tramer yok. Adam kendi yaptırdığı için şey. Şöyle. Neye geleceğim? Arkadaşlar. Ben bu arabayı alırken üstünde teyip vardı. Şimdi hani arabayı kapatayım. Stop edelim. Ben bu arabayı alırken üstünde teyip vardı. Teyipli gördüm ben arabayı. Benim o gün işim vardı. Dedem almaya gitti arabayı. Arabayı alırken satıcı arkadaş dedeme demiş ki teyipte temassızlık var. Dedim eyvallah tamam, 100-200 neyse verir yaptırırız. Onda bir sıkıntı yok. Ama ve lakin satan arkadaşım sana hani yanlış anlama, buradan kötü bir kelam etmiyorum, etmek de istemem. Hani cahilliğine veriyorum diyelim artık. Çünkü biz dedemizden de ebemizden de öyle gördük. Biz de mal aldık, mal sattık. Biz dede mesleği otobüsçülük, otobüsçü, kamyon, tırcılık. Yani bizim de dede mesleğimiz bu. Arkadaş, ben arabaya geldim, baktım, hani heveslendim. Aa, arabam işte ilk arabam oldu falan, süreceğim. İşte dedem işte onu dedi işte şeyinde bir sıkıntı var mı, elektrikçi dedim tamam sıkıntı yok. Arabaya bindim abi, geldim, anahtarı aldım hevesliyim. Bir aldım, elime geldi teyip. Yani bu kadar olmaz. Nedir kardeşim? Eşek semeriyle gider. Böyle bir laf vardır Anadolu kültürümüzde. Eşek semeriyle gider. Ben onu gördüysem o da bu malın bir semeri. O da orada olacak. He, olmuyor mu? Ararsın beni dersin kardeşim. Olabilir. Hani arkadaşını almıştır, şeydir, olabilir. Bana ararsın dersin. Arkadaşım dersin ben bu teybi gördün ama ben bu teybi veremiyorum. Bunu deseydi eyvallah ama demedi. Orada kaybetti. He, ben satarken söker miyim? 300 lirada 400 lirada bizim 500 lira olsun ister gözümüz olmaz. Ben de bu arada bu teybi nasip olsa Indaş double teyip var. Ondan taktırmayı o da 1,5 milyar. Ondan taktırayım yine böyle veririm. Hani eşek semeriyle gider. O yüzden mal alırken, mal satarken lütfen bu konulara gerçekten özen gösteriyorum arkadaşlar. Tekrar teşekkür ederim. Arabamız böyle. Fiat Linea Multijet. Şöyle önüne doğru geçelim. Araba kullanmaktan gerçekten keyif alıyor muyum? Gerçekten keyif alıyorum bu arada. Yani ilk arabam mı, ilk göz bebeğim mi? Ne? Ben seviyorum. İnşallah biraz modifikasyon yapacağız. Ben şu panjurdan şuraya doğru bu siyah kaplatmayı düşünüyorum.
Buraya bir ek almayı düşünüyoruz. Zaten tamponu değiştireceğiz. Bu kaputta sıkıntı yok. Sadece söktak varmış. Hani bizlik bir şey yok. Biz bu arabayı alırken ekspere sokmadım ben bu arada. Ama eksper raporu var. Arkadaş, aldığım arkadaş 6 ay önce yaptırmış. O yüzden ben de eksper yaptırmadım. Ben motor ustasına gittim. Motor ustasına gittim. Bizim bir tanıdığımız, bir 15 senede tanıdığımız bir motor ustamız var. Gittik abi, bu mal bu, araba bu, nedir ne değildir bize bir söyle. Abi işte baktı, gezdi, yağına baktı, suyuna baktı. Dedi sıkıntı yok, tamamdır. Biz ona güvendik, dedik tamam mı? Tamam abi. Ama dedi kaportasında böyle böyle şeyler var. Dedik tamam, sıkıntı yok. Onu çözeriz. Biz aldık abi arabayı. Şey yaptık. Ha, şöyle bir şey söyleyeceğim. Aldığımız arkadaş gerçekten bakımlarını tam zamanında yaptırmış. Onda sıkıntı yok. Çünkü götürdüm ben bakımlarını yaptırayım diye. Hani ben de temiz temiz bileyim, bakımlı bakımlı bileyim. Bakımlarını yaptırmış çünkü bütün fitillerini söktüler. Baktı her şey sıkıntı yok. Bakımları yapıldı. Arabamız bu şekilde. Fiat Linea'yı sizler için tanıttım, inceledim. İnşallah Rabbim nasip eder. Daha iyi arabalar bakarız, inceleriz, satın almaya gideriz. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalı şuradan abone olup Taggarage Instagram hesabım buradan abone olursanız çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.